Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra Einhell'in motorlu testeresini inceleyeceğiz. on sekiz yirmi T H diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada T H. Evet arkadaşlar, bu motorlu testeresini inceleyeceğiz. Sıfır gördüğünüz üzere. Hiç açmadım arkadaşlar. Ben mağazada inceledim ama evde hiç açmadım. Şekilde bataryası dahil değil. Şurada Einhell işaretleri. Burada İngilizce bir şeyler yazıyor arkadaşlar. İngilizce olmayabilir şu an. Bazı yerleri İngilizce değil. Arkadaşlar bütün dillerde varmış şu an, onu fark ettim. Okuyabilen okusun. Şurada da Türkçe var. Şöyle göstereyim. Nerede? Şurası. Bu Türkçe. Açım, açılımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde. Önce şu taraftan arkadaşlar. Bu ürünümüzün fişi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu kenara koyalım. Bu Evet arkadaşlar, şekilde açtık. Evet arkadaşlar, kutu içeriğini göstereceğim. Evet. Şu şekilde kutunun içinden bir adet motorlu testeremizin, bir saniye arkadaşlar, kutuyu şuraya alayım. Gövdesi çıkıyor. Böyle kağıtlar falan var arkadaşlar. Ee, şöyle bir ton gereksiz, asla okumayacağınız kullanım kılavuzu var. Şartlar falan.
Evet arkadaşlar, harika. Burada ürünümüzün ağız kısmı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu ağız kısmı oluyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ürünümüzün bir adet de şu şekilde zinciri geliyor. Görüyorsunuz klasik olarak. Bir adet de şöyle kılıfı var arkadaşlar. Ürünümüz yirmi santim. Bu şekilde oturduğunda çıkmıyor arkadaşlar. Sebebini ben de bilmiyorum. Ee, arkadaşlar ben hemen ürünü monte edip geleyim. Evet arkadaşlar, hızlıca topladım geldim. Demek isterdim ki malum bayağı uzun sürdü. Ee, bir iki saat falan sürdü işte. Değil mi? Bu arada arkadaşlar kardeşim de yanımda, o da bana yardım etti. Değil mi Tıyış?
Evet.
Ee, arkadaşlar öncelikle üründen bahsedeyim sizlere. Ürünün şurasında bir adet arkadaşlar budamacılar ağaca çıkarken beline bir kemer takar ya, kancası olur. Oraya takmak için bu. Kayıştan oraya bağlıyorsunuz. Ee, bir adet kılıf geliyor işte yanında. Arkadaşlar şu kılıfı bir çıkarayım önce. Hı. Çıkarayım. Hı. Evet arkadaşlar, şu şekilde kılıfı çıkardım. Ee, şurası bu zinciri sıkılaştırıp gevşetme e, yeri. Şu dışındaki siyah şey de bu şu tarafı komple çıkarma yeri. Arkadaşlar zinciri takmak için zaten orası. Orasında bir işimiz yok. Şu, şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Burası yağ yeri. Şu şekilde şuradan yağ katılıyor. Açıp. Ee, arkadaşlar ürünün burasına şu düğmesine basmadan tetiğine basamıyorsunuz. Basıp tetiğine basmanız gerekiyor. Ama ondan önce de akü gerekiyor. Bir tane şuraya. Ee, örnek olarak bir tane akü getireyim ben arkadaşlar. Bir saniye hemen.
Evet arkadaşlar, getirdim aküyü. Şu şekilde Einhell'in klasik aküsü. Ee, şu şekilde takıyorum, takıyoruz arkadaşlar. Fazla çalıştırmak istemiyorum. Çalıştığını görün yeter. Ha, neden çalışmıyor onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ya kalkmadan çalıştırmak istemiyorum da. Ee, şu mekanizması da ileri ittirdiğimiz zaman arkadaşlar çalışmıyor. Evet, çalışmıyor. İlerideymiş zaten. Geri çektiğimiz zaman da çalışıyor şu şekilde mekanizma. Yani geri çektik, şu an çalışacak. Görüyorsunuz. Yağı olmadığı için fazla çalıştırmıyorum arkadaşlar. Bozarız falan şimdi ya. Olmasın böyle şeyler. Ee, gördünüz yani çalışıyor. Ee, bunu dene, denemek için sabahı bekleyeceğim arkadaşlar. Şu an akşam. O zaman sabah görüşürüz.